Efendim, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir il ve ilçemizden sesleniyoruz sizlere bu hafta. Aydın Didim'deyiz efendim. Akbük'teyiz bugün.
Evet.
Konuşmuş olduğumuz sektör tam anlamıyla emlak sektörü ve uzman isimle konuşacağız. Emlak sektörünün dışında birçok faaliyette yer almakta kendileri ve bununla beraber işletmelerini tanıyacağız. Sizin ve benim merak ettiğim tüm sorulara kendisinden yanıt alacağız. Tabii ki de önce işletme yetkilimiz İlhan Bey'i tanıyacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk efendim. Tanıyalım sizleri biraz.
Ee, ben ismim İlhan, soyadım Ateş. Ee, aslen Vanlıyız. Ee, doğum yerim Muğla. Ee, yaklaşık otuz yıldır e, Akbük'teyiz. Ee, yerlilerinden sayılırız. Ee, doksan dört yılından beri ticaret sektörünün içindeyiz. Hırdavat, inşaat e, bölümlerinde. İşte son zamanlarda artık e, yavaş yavaş emlak sektörüne, yani yaş ilerledikçe oturak bir e, iş olsun diye emlak sektörüne atıldık.
Sektöre atılımınız nasıl gerçekleşti? Ben öncelikle onu merak ediyorum.
Sektöre atılımımız e, öncelikle zaten inşaat sektöründe olduğumuz için yani uzak bir meslek değil bu da. E, artık yaptığımız işlerin bize getirdiği bir e, avantaj da vardı. Çevremizi kullanarak e, daha da ilerletmek e, ve yani e, yani yavaş yavaş e, ilerleyen pozisyonlarda işte kendimiz inşaat sektörünü daha da genişleterek, yani kendi e, iş imkanlarımızı sağlayarak, yapsatlara girerek sektöre bu şekilde katılım sağladık.
Peki bunun dahilinde vermiş olduğunuz faaliyetleri hangi bölgelerde hizmetlerinizi sürdürüyorsunuz?
E, ya Akbük, Didim, e, Aydın, Milas, Muğla, Bodrum bu çevrelerde Kuşadası'na kadar yani çeşitli yerlerde e, faaliyetlerimizi yürütmeye çalışıyoruz. Yani
Çok güzel. Aslında Ege'ye hakimsiniz bu konuda.
e, olmaya çalışıyoruz, öyle söyleyelim.
Harika. Peki kaç kişilik ekiple çalışıyoruz? Ofisimizde kaç kişi var? Sahada kaç personelimizle devam ettiriyoruz işleyişleri?
Şu an itibariyle iki kişiyiz, ben ve babam. E, tabii bu zamanla e, sağ elemanı, ofis elemanı şeklinde yavaş yavaş e, genişletmeyi düşünüyoruz. E, şu an, şu an itibariyle iki kişiyiz dediğim gibi.
Ben biraz ön yargıları ortadan kaldırmak istiyorum. Neden derseniz Türkiye'de maalesef ki sistem olarak emlakçı denilen bir sistem var ve komisyon gözüyle bakılıyor tamamen. Ticari boyutta bakılıyor.
Doğrudur.
Ben bu ön yargıyı sizler tarafından kaldırmak istiyorum. Çünkü burada bilindik bir sektöre sahipsiniz ve aynı zamanda isminizi çok kısa zamanda duyurmuşsunuz. Geride kalan ticaret hayatınızdan da kaynaklı aslında bu.
Evet.
İnsanlara vermiş olduğunuz güveni ve aynı zamanda müşteri memnuniyetinizi konuşmak istiyorum.
Evet.
E, tabii ki hani dediğim gibi şu an itibariyle yani sektörün e, aşırı derecede bir deforme olması var. E, bu da hani önüne gelenin dediğiniz gibi ticari boyutu düşündüğü için yani hiç kimse yani e, biraz daha hani bu işin e, yapılabilir seviye yani dürüstçe e, ne bileyim insanları üzmeden yapabilmek için e, biz de daha özverili bir şekilde çalışmayı hedefliyoruz. Düşüncelerimizden biri budur. Onun dışında yani dediğiniz gibi çok şekilde e, sektöre zarar veren insanlar var bu konuda. E, biz de işte elimizden geldiğince kendimizi daha ileri taşıyarak, insanların güvenini kazanarak e, bu şekilde hani yani birinci hedefimiz sadece güven üzerine. Daha sonrası zaten iş ve e, yani para kendi kendini getiriyor.
Peki bununla beraber sadece konut satışları mı gerçekleştiriyoruz? Kiralık vesaire arsa arazi satışlarınız da var mı burada?
Tabii ki yani konut olsun, villa, e, ondan sonra otel, e, arazi, tarla, zeytinlik, e, normal e, işte küçük büyük arsalar şeklinde yani her alanda e, müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Süper. Peki sizlere insanlar ya da müşterileriniz, danışanlarınız nerelerden ulaşım sağlayabilirler?
E, sosyal medyalarımızdan, e, yani e, sitemizden, e, ondan sonra e, telefonlardan e, ve yani daha çok e, müşterimiz olup da bizden memnun kalanlar işte çevrelerine aktarıyorlar.
Bizler neleri merak edelim sizlere dair?
Şimdi e, neyi merak edin? <laughs> Birkaç yıl sonrası için inşallah e, Allah nasip ederse e, şu an için hem emlak sektöründe de biraz kendimizi e, daha ileri taşıyıp ondan sonra kendi projelerimizi hedefliyoruz e, nasip olursa. E, o doğrultuda işte dediğim gibi birkaç yıl sonra inşallah e, yani çoğunlukla belki de kendi yerlerimizi satacağız.
Harika. O zaman hedefleriniz doğrultusunda tabii ki de sizlere başarılarınız daim olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Bizler buradaki sohbetimizi sonlandırmadan önce bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
İzle, e, izleyicilere aktarmak istediğim tabii ki var. E, yani Akbük'ü gelip görmeleri, e, yani yaşanılası güzel bir yer. Denizi, doğasıyla, e, çevresiyle her türlü e, imkanda e, bu konuda sıkıntı yok. E, yani gelip Akbük'te yaşamalarını tavsiye ederim.
Teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgiler için aynı zamanda tabii ki de kapılarınızı, işletmenizin kapılarını bizlere açmış olduğunuz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim tekrardan bir işletme yetkilimizden daha, uzman bir işletme yetkilimizden daha bilgilerimizi almış olduk. Doğru yatırımların nereye yapılması gerektiğini ve neden Akbük'e, Didim'e yatırım yapmanız gerektiğiyle alakalı birkaç tüyolar almış olduk. Bununla beraber harcamış olduğunuz paralarınızı ya da aynı zamanda birikim yapmış olduğunuz meblağları yatırım konusunda doğru yerlerden, doğru kişilerden yapmanız gerekmektedir. Buradaki röportajımızı sonlandırıp İş ve Başarı ekibi olarak bu haftada bir sonraki durağımıza geçiyoruz efendim.